Tekrar dövmeye başlar. Sadist kurbanıyla oynar. Bu çocuğuymuş, eşiymiş, babasıymış fark etmez. Her fırsatta üzerine gider. Şiddetin nedeni yoktur. Yani cacıkta niye maydanoz yok? Kadın dayak yer. Niye Ahmet'le yani Ahmet evleniyordur Ayşe ile. Nikah töreninde kutlamak için Ahmet'le yanaktan öpmüştür. Niye Ahmet'i öptün der ve döver mesela. Hani o kadar anlamsız bir şiddettir ki ve her zaman o haklıdır. Sadistler kurs görmüş gibiler tüm dünyada. Ortak bir kurs görmüş gibiler. Nişanlık döneminde aşağılama başlar. Antisosyallerde de böyle. Önce kadını yakalar ve kadının arkadaşlarını uzaklaştırır. Yani ben Ayşe ile bir aradayımdır. Ayşe'nin arkadaşlarına kulp takarım. Bu bana baktı. Ahmet sana kesiyor galiba. Şu seninle ilgileniyor. Bu biraz hafif meşrep falan gibi. Giderek içerisindeki arkadaşları uzaklaştırırım. Evlenirim. Anne babayı uzaklaştırırım. Annem bana hışt dedi, babam bana kış dedi. Beni çağırmadılar filan gibi. Aileyle bağları koparırım ve onun gitmesini yasaklarım. Sonra kadının ya maaş kartını alırım ya parasını alırım. Ona ağır bir ekonomik şiddet uygularım. Annene gideceksin ya da pazara bir bilet gidiş bir bilet dönüş. Sonra kadının bir tarafına takarım sadist olarak. Memen büyük, popon küçük, yemek yapamıyorsun, sen de kadın mısın? Dır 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 dır. Yani bitiririm kadını. Hemen bir çocuk yaparım. Çocuk olur, daha başını kaldırmadan ikincisini yaparım. Çünkü o zaman ayrılamayacaktır benden. Yapılamayan her konuda da kadını suçlarım. Yani başka kadınlara gidiyorum, neden? Tatmin edemiyorsun beni. Yani gidiyorum ben dışarıda yiyorum, eve ekmek parası getiremiyorum. Getirmiyorum, siz sırf ekmek yiyorsunuz, ben dışarıda köfte yiyorum. Neden? İyi yemek yapsam hani olacaktı ama olmuyor yani.
Olmuyor.
Gibi her seferinde kadını suçlarım. Kadın başını kaldıramaz. Başını kaldırdığında 45 yaşındadır ve bitmiş tükenmiş bir yerdedir. Sadistten boşansan da kurtulamaz. Çok ağır gitmek gerekir üzerine. <laughs> Yani
Yani boşandıktan sonra da kötülük yapabilir, yapmaya devam edebilir açısından mı söylediniz?
sadist, bakın o yüzden gazete manşetlerine çıkanlar paranoid, antisosyal ve sadist. Bunlardan boşanarak kurtulmak çok zor. Çok ciddi hukuki, psikiyatrik, tıbbi yardım almanız, kurumlara başvurmanız gerekiyor. Yasa bunları durdurmuyorsa zaten hayatınız tehlikede. Yasa dışında da bir şey durduramıyor.
Yani bu üçü paranoid, <laughs> antisosyal, sadist, üçü boşandıktan sonra da tehlike arz edebilir diyorsunuz.
Gazete manşetlerindekilerin çoğu bunlar.
Bunlar.
Yani bir insan karısının geçen haftaki olaylar kerpetenle, bir de engelli karısının kerpetenle elini filan parmaklarını kırar mı? Ya da ya bu sadizm budur yani.
Evet.
Siz engelli ve sandalye yatağa bağlı bir insanın parmaklarını eziyorsunuz. Ya da Antalya'da bir kızımız vardı, tırnaklarını çekiyorsunuz. Yani Yani sağlıklı bir ruh haliyle <laughs> bu yapılabilir mi?
Yapılabilecek işler değil, mümkün değil. Peki Sedat Bey, bunlar, bu hastalıklar evlilik öncesi daha genç yaşlarda kendi ana babasıyla ki davranışlarında bu gözükür mü, ortaya çıkar mı?
Çocuğunuzun önünde yapıyorsunuz bunları. Tabii ki. Biri hastalık, paranoya 40 yaşından sonra artıyor. Bunlarda genetik yüklülük var. Anne, baba, dede mutlaka kuşkucudur. İkisi kişilik bozukluğu. Sadistleri anlayamazsınız. Sadistlerin çok katı sert babaları vardır. Seri katil yetiştirir gibi düşünün bunu. Yani seri katiller de böyle. Antisosyaller 15 ergenlik döneminden başlayan okuldan kaçma, otoriteyle çatışma, askerlikte çatışma, madde, alkol kullanımı, iş, sürekli iş değiştirme, sürekli partner değiştirme, sürekli yalan söyleme, borçlarını ödememe gibi standart bir örüntüleri var. Bunu gördüğünüz zaman dikkat etmeleri gerekiyor. Ben genç kızlarımızı uyarmak isterim. Antisosyaller çok romantiktir. Ağızları çok iyi laf yapar. Çok iyi laf yapar. Genç kızlarımız bayılır antisosyallere. Yani derler ki dövüyor ama seviyor, bak güller getiriyor filan. Hani böyle algılıyorlar. Çok uyanık olsunlar. Yani bu hani nişanlıkta vuruyorsa, annesini dövüyorsa dayak yiyecekler. Kız kardeşini dövüyorsa dayak yiyecekler. Kendinden aşağı olanları, garsonu, emrin altındakileri dövüyorsa, eziyorsa onu da ezecek.
Evlendiği kişi de mutlaka ezecektir, dövecektir o zaman.
Lütfen buna dikkat etsinler. Lütfen buna dikkat etsinler.
O zaman onlar. Peki
Ben bunu değiştiririm. Ben bunu tavlarım, sevgisiz büyümüş filan. Bunu unutsunlar yani.
zaten yanlış herhalde genç kızlar şu aşamada yapıyorlar. Beni seviyor bana yapmaz gibi herhalde düşünüyorlar.
Partner seçimi apayrı konu, böyle bir saat konuşmak <laughs> lazım.
Evet, o ayrı konu. Peki yine vaktimiz de bölüm için, birinci bölüm için azaldı. Ailede şiddet, kadına şiddet. Bir de çocuk tarafı var. Çocuğun da şiddet gördüğü dönem, ortam veya çocuğun şiddet görmediği, kadının şiddet gördüğü dönemde iki halde de çocukta ne tür psikolojik rahatsızlıklar meydana gelebilir?
Korkunç psikiyatrik rahatsızlıklar oluyor. Efsane devam ediyor. Çünkü dövülen çocuk ya da dövülmeyi gören çocuk büyüdüğünde anne babayı dövüyor. Zaten eşini dövenlerin %60'ı çocuğunu da dövüyor. Kadınlar da çocuğu dövüyor. Dövülen kadın da çocuğu dövüyor. Şiddet bir sarmaldır. Bir kere içine girdiğinizde bir daha çıkamazsınız. Etkileri ne oluyor? Depresyon, travma sonrası stres bozukluğu, disosiyatif bozukluk. Her türlü etki var. Her türlü etki var. Buradan sağlıklı insan kolay çıkmıyor. Hocam şöyle bir şey söyleyeyim size. Çoğu aile, çoğu kadın der ki alkoliktir, döver kocası filan.
Çocuklarım için katlanıyorum. Onlara söyleyeceğim şey şu. Çocuğu iyi yapan şey sağlıklı ortamdır. Sağlıklı anne baba ilişkisidir. Eğer anne baba sağlıklıysa çocuk da sağlıklı oluyor. İlişki de sağlıklı görüyorsa. Anne baba bir arada ama sadizm, şiddet, baskı varsa o çocuklar korkunç oluyorlar. Yani o çocuklar sağlıklı olmuyorlar.
Olmuyorlar.
Siz tek başınıza sağlıklı bir model olarak daha sağlıklı çocuk yetiştirebilirsiniz. Böyle bakın yani bu.
Peki o zaman ben şunu anladım, size teyit ettirmek için soruyorum. Yani bu hastalıkları veya bu kişilik bozukluklarını üzerinde barındıran bir erkekle evli olan kadın çocuğun babasız kalmasın diye buna katlanmamalı. En azından çocuğu için katlanmamalı, boşanmalı, çocuğu daha rahat mı eder diyorsunuz?
Şimdi boşanmalı diyemem. Çünkü boşanmak hem çok zordur ve bir evlilik olabildiğince bir insan boşanacaksa elimden geleni yaptım demeli. Ama artık biz Muz Cumhuriyeti'nde değiliz. 183 hattı var. Yardım edecek bir sürü insan var. Müftülükten belediyeye, sosyal hizmetlere pek çok yardım alınacak yer var. Daha sağlıklı olmak için evliliğini, eşini, çocuklarını zorlamalı bu kadın. Demeli ki biz bir yerde hata yapıyoruz. Bak fazla şiddet var. Bir çatışma var. Yardım alalım. Aile hekimimiz var, rehber öğretmen var. Bir sürü kurum var.
Ama doktor bey, bunlar sadece sağlıklı insanlar için olan yöntemler değil mi? Ben yine soracağım. Bu paranoid, antisosyal ve sadist olmayanlardan da kadına şiddet kullanan yok mu?
Var.
Onlar için geçerli olabilir de ama bu hastalıkları, bu kişilik bozukluklarını taşıyan bir insana bak ailemizi kurtaralım, şuralara gidelim, doktora gidelim, buraya gidelim. Bunlar bunu kafalarında kabul edebilir mi?
Paranoidleri yasa gereği de tedavi edebiliyoruz. Kurtardığımız çok evlilik var. Diğerlerinde kabul etmese bile bu yol aynı zamanda bir kanıt teşkil ediyor.
Evet.
Yani bir de kişinin içini rahat etmesi lazım. Ben evliliğimi sürdürmek için her şeyi yaptım. Çocuğu 20 yaşına geldiğinde bu hesabı verebilmesi lazım.
Ben tabii şu açıdan baktım. Sen bana bir de doktor tavsiye ettin. Beni deli dedin. Yeni bir sopa, yeni bir cinayet nedeni olur mu acaba?
Olabilir ama o zaman şunu deme hakkım var hocam. Yani ben elimden geleni yaptım. Tıbbi tedavi, müftü, yani aile hekimi elimden geleni yaptım. Ama o kabul etmedi.
Peki hemen yeni bir ara soru. Boşanmış ailelerdeki çocuk annesiyle mutluysa, babası yoksa veya babasıyla mutluysa annesi yoksa psikolojisi kurtarılabilir mi? Sağlıklı yetişebilir mi bu çocuk?
Bakın zaten kendi babalarımızı düşünün. Bizi uykuda seven insanlardı. Yani biz çok böyle baba ve anne şefkati görerek yetişmedik. Önemli olan erkek ve kız modelidir.
Erkek ve kadın modelidir. Sağlıklı erkek modeli ilkokul öğretmeni, dayı, dede yerini doldurduktan sonra, anne modeli olarak da yerini doldurabildikten sonra pek çok insan iyi yetişir. Böyle baktığınız zaman yetiştirme yurdundan çıkan çocuklarımızın hepsinin mafya üyesi olması lazım.
Evet.
Yani bir de bir şey söyleyeceğim. Şu an anne babayla büyüyen çocukların hepsi çok sağlıklılar mı yani?
Orada da problem var. Peki Sedat Bey, bu üç saydığınız hastalık ve kişilik bozukluğunun dışında bunlar olmayanlar neden şiddet yapar? Şiddete başvurur.
Yani bir kültür onaylıyor genel olarak bu işin sosyoloji kısmı. İkincisi gerçekten bu hastalık dışında da ortalama ömür 30 yüzyılın başında ve işte 40-45 yaşında da ölüyorduk. 15-20 yıl evli kalıyorduk. Şimdi 25 yaşında evleniyoruz ve 90 yaşında ölüyoruz. Yani çok uzun bir süre.
Evlilik süresi uzadı.
Yani bu süre içinde trafik kazası olmaması, iflas, kaza, hastalık, yaşamsal stres olmaması mümkün değil. Buralarda insanlar geriliyorlar ve kentsel yaşam zor. Buralarda da ben insanların aile hekiminden, rehber öğretmenden danışmanlık almalarını öneririm. Yani modern yaşam kolay değil. Hayat zaten çok zor. İnsanları geriyor. Eskiden geniş ailelerde yaşıyorduk. Kurallar belliydi. Biraz gerildiğimizde evin babası bak eşine yanlış davranıyorsun derdi. Evin annesi gelin gel kız biz bir kahve yap toparlayalım derdi. Yani yol göstericilerimiz vardı. Şimdi çekirdek aile yaşıyoruz, stres çok, faturalar çok. Yani gergin bir toplum olduk biz.
Gergin. Mutlaka tıbba, psikiyatriye veya diyanete, hukuka birçok yere ihtiyacımız var artık diyorsunuz.
Hukuka, diyanete yardım alın. Lütfen, karmaşık bir toplumda yaşıyoruz artık.
Evet.
Eskisi gibi köy toplumunda çık bir dolaş, ava git, rahatla gez, hadi tarla tapan filan öyle değil artık. Oturuyoruz, zaman da bol, kuruyoruz da. İyi olmuyor yani.
İyi olmuyor. Peki Sedat Bey, anlattığınız, verdiğiniz bilgilere çok teşekkür ederim ama reklam vaktimiz geldi.
Ben teşekkür ederim.
Bir kısa ara vereceğiz. Evet sevgili seyirciler, kısa bir aramız var. Kısa bir reklam arasından sonra yeniden sizlerin karşısında olacağız.